Şimdi yine heyecan verici bir projeyle karşınızdayız. Koloni projesiyle aslında tarım alanında çığır açacak bir projeyi birazdan dinleyeceğiz. Önce ben mentorluk aşamasında da onlarla beraberdim. Önce safranla başladılar ama şimdi biraz önce kuliste öğrendim ki birçok tarımsal ürüne de uygulanabilecek patentli harika bir proje. Tarımı geleceğe taşıyan Koloni ekibini de temsilen birazdan sahnede Ali Frotan ve Fatime Frotan olacak. Hem bilim insanı hem de iş insanı olarak harika bir ekip oldular. Onun dışında bu ekibi destekleyen de Mimar Ali Derya Dostoğlu ve sanatçı Aras Seddih de proje ekibi. Yani dört kişilik çok güçlü bir proje ekibi bizlerle olacak şimdi. Ben bayağı heyecanlıyım. Peki onları bugün hangi jürimiz dinleyecek? Gerçekten yine Şampiyonlar Ligi gibi bir jüri burada bizlerle olacak. Hemen onları anons etmek istiyorum. İstanbul Rotary Yönetim Kurulu üyesi ve bir seri yatırımcı Ahmet Faik Bitlis bizlerle. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş İstanbul Rotary Başkanı ve yine kurumsal dönüşüm projelerine liderlik eden değerli bir isim Sinan Dağlı bizlerle olacak. Keiretsu Forum Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Toprak Ana Rotary Kulübü üyesi Sayın Hulusi Berik bizlerle. Caddebostan Rotary üyesi, seri melek yatırımcı ve M E P Metal yöneticisi Erman Kumcu bizlerle. Baltalı Hayvancılık kurucusu ve Yeniköy Rotary üyesi Funda Baltalı bizlerle şimdi. Kocaman bir alkış alalım ve döngüyü tasarla devam ediyor.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, Ali Frotan bizlerle. Ben mentorluk kısımlarında biliyorsun eğitmendim.
Doğru.
Ee, gerçekten de etkilendiğim güzel bir projeydi. Önce safranla başladınız ama galiba birçok tarım ürününe de bu iş kaydı. Ee, ben seni jürinin merhametli ellerine bırakıyorum.
Evet.
Gerçekten harika bir jürimiz var.
Teşekkür ederim.
Söz senin, dört dakikan var. Başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz. Herkese merhaba diyorum. Ee, sunuma bir soruyla başlamak istiyorum. Dört dakikada hep beraber belki başka bir dünyaya, hatta dünyanın dışına da çıkabiliriz diye umut ediyorum. Tarım için ne gerekli? İlk akla gelen tarım yapmak için önce bir kentlerden uzak, tarımsal bölgelere ve iklime uygun yerlere gitmemiz gelebilir galiba. Bunun için ilk akla gelen nedir? Tarıma uygun ve elverişli arazi. Bu arazide e, bir iklim, uygun bir iklimde olması gerekiyor. O iklimde toprak, su, gübre ve birçok herkesin bildiği şeylere ihtiyacımız var. Yani kent, kentlerden aslında biraz uzak kırsal bölgelere bir geçiş yapmamız gerekiyor mu? Bazen de hiçbiri. Bizim sistemdeki aslında denemiş olduğumuz e, bir hikayeyle başlayan e, bu sistemde bazen hiçbiri.
Her şey bir hikayeyle başladı. Ee, hediye olarak gelen safran soğanlarının herhangi bir toprağa maruz kalmadan kendiliğinden yetişebildiğini ve çiçek verdiğini gören bilim insanımız Fatime Hanım, e, bunları acaba nasıl geliştirebilirim, ne yapabilirim gibi üç senelik bir çalışma sonunda ve geçtiğimiz yılda e, Müze Gazhane'de sanatçımız Aras Hanım'ın bir sanat sergisine dönüştürmesiyle ve mimarımız Ali Bey'in e, yaptığı harika bir tasarımla bir kabinde, kapalı bir mekanda ve herkese açık bir yerde farkındalık yaratma fikriyle ortaya çıktığımız bilimsel bir çalışmayı gördüğünüz bu kabinde denedik. Daha sonra dedik ki neden? Yani bunu e, başka bir fikir de doğdu bu işleri yaparken. Dünyanın en pahalı baharatı, parantez içinde safran üretiminde topraksız dikey tarım yöntemiyle sürdürülebilir bir ekosistem yaratabilir miyiz? Yani bu bilim insanımızın fikri ve hani tesadüfen bulmuş olduğu bir buluş, e, sanatçımızın bu sanat e, bir sergi şeklinde mimari bir tasarımla bir araya getirdiği sunum acaba bir proje, bir işletme fikri olabilir mi? Neden? Çünkü burada bir sorun var. Tarımda herkesin bildiği çok büyük sorunlar var. Bir kere topraklı tarımda veya geleneksel tarımda ekime uygun, elverişli, geniş arazi ihtiyacı. Yani bol miktarda bizim araziye ihtiyacımız var. Burada büyük bir araziden bahsediyoruz. E tabii arazi ve toprak olunca gübre ve diğer kimyasalların e, tabii ki işte etkisini herkesin malumunda ve bunların olumsuz sağlık etkileri de özellikle kimyasal e, gübreden veya e, o tarz kimyasal e, şeylerden bahsediyorum. E, günümüzün en büyük sorunu iklim değişikliği. Yani zamanında X bir bölgede e, kolaylıkla ekim yapabildiğimiz ürünler bugün çoğu bölgede artık ekilemez hale geliyor ve farklı yerlere kayıyor. E, bu da en büyük şu anda karşılaştığımız problemler, problemlerden e, biri başına geliyor. Haşere, böcek, zararlı mikroorganizmalar, toprağın içinde bulunan e, bütün hasatı yok edebilecek sorunlar. Hasat dönemi ve sayısı, bazen yılda bir hasat yapabiliyorken bazen de hiç hasat alamayabiliriz bu sorunlardan dolayı. İnsan gücü, yani ciddi bir göç, bu aynı zamanda iş gücü, ciddi bir göç zamanında o insan gücünü bulamayabiliriz. Aynı mekanda, aynı ortamda bir araya getirmek zor ve ciddi maliyetli, verimsiz ve düşük kaliteli ürün. Bunlar da problemlerin başına geliyor topraktan dolayı ve aslında tarım için ihtiyaç olan güneşin bazen de zararlı olabileceği ürünler var, safranda olduğu gibi. Doğal afetler, işte seller, felaketler vesaire birçok şey, bir sürü sorun var. Şimdi bu tarz sistemde, kapalı ve kontrol edilebilir bir sistemde, topraktan uzak, sudan uzak, tamamıyla insan kontrolüne ve kentlerde, istediğimiz yerde, atıl alanlarda keza bütün bu sorunları ortadan kaldırabiliriz. Tabii ki bizim pilot çalışmamız dediğiniz gibi safranla beraber oldu. Çünkü safranın bir hikayesi var. Dünyanın en pahalı baharatı olması ve bu tarz tarıma çok uygun olmasından dolayı.
E, bu e, yöntemi kullandığımız zaman, kontrollü topraksız dikey tarımı kullandığımız zaman çok büyük bir araziyi çok küçük bir yere sıkıştırabiliriz. Çünkü dikey bir tarımdan bahsediyoruz ve topraktan bağımsız olduğu zaman toprağın bütün sorunlarından ve yer probleminden de e, uzaklaşıyoruz. Geleneksel tarımda yaşanan bütün e, problemlerden, toprağın problemleri, afetler, şunlar bunlar, işte yağmur, çamur, böcek, e, haşere, afet hepsinden kurtuluyoruz. Ürü, e, bilime dayalı burada bir sürdürülebilir bir e, kaliteli bir ürün var ve ürünün e, kalitesi ve verimliliği çok daha artıyor. Bunu detaylı anlatacağım size. E, dediğim gibi mega kentlerde de tarımı gerçekten uygulamak mümkün olabilir. Bu çözdüğümüz e, en büyük problemlerin başına gelen e, konular. E, sürecimiz üç aşamada, üç aşamadan e, ibaret. Faz bir, faz iki, faz üç gördüğünüz gibi. Bunları detaylı belki anlatırım ilerideki şeylerde ama asıl çözdüğümüz sorun şu. bin üç yüz metrekare geleneksel tarım yöntemiyle bin üç yüz metrekare toprağa ihtiyaç duyduğumuz bir tarımı kırk metrekareye indirebiliyoruz. kırk metrekare o gördüğünüz kabinler, evlerimizdeki kırk metrekare bir oda, oteller, A V M'ler ve bunu hayal kurabileceğiniz herhangi bir atıl mekanlardan bahsediyoruz ve verimliliği en az on kat, on kat arttırıyoruz. Bunu e, nasıl yapıyoruz? bin üç yüz metrekare kırk metrekareye indirdiğimiz sistem dediğim gibi topraksız ve dikey e, kurulum yöntemi olduğu için burada bizim ileri dönüşümle ilgili aslında e, en büyük ilişki şu. Biz herhangi bir malzemeye dönüştürmektense atıl mekanları kullanılabilir tarım mekanlarına dönüştürmeyi hayal ediyoruz. Aslında mekansal bir dönüşümden bahsediyoruz burada. Yani en çok var olan otoparklardan tutun, otellerin, lobilerin veya işte A V M'lerin, iş merkezlerin veya bir evin, bir hanenin bir odası bile olabilir. Yani ben tarım yapmak istiyorum diyen on metrekaresi olan bir insanın bile tarıma e, kentten uzak, kırsal alanlara gitmeden bunu yapabileceği bir sistem. E, farklar neler? Buradaki e, şeyler, kıyaslama, geleneksel tarım ve koloni adını verdiğimiz. Bu koloni adı, koloni ne? E, sanatçımızın e, sergi isminden e, geliyor. E, gördüğünüz gibi normalde çiçek sayısı, bu bir kilogram safran, elinizde şu anda bulunan, görmüş olduğunuz saf, e, herhangi bir katkısı bir şey olmadan saf safranın üretimi için ne lazım? yüz altmış bin çiçek lazım aslında baktığımızda. Bizim sistemde yüz kırk binin çok altında çiçek lazım. Aslında çok daha az ham maddeyle yapıyoruz çünkü verimlilik yüksek. Soğan sayısı altmış beş bin yerine kırk beş bin. Yani çok daha altında bir soğan sayısıyla. Ben soğanları da e, size göstermek isterim. Bu safran soğanların neye benzediğini görmeniz için. Tabii bunlar topraktan çıkan, e, şu anda mevsime uygun olmadığı için çok küçük safranlar. Bizim e, soğanlarımız bunların üç katı beş katı büyüklüğünde ve bir soğan üçe dörde katlanabiliyor. Çünkü bilimsel bir teknoloji var orada. E, en önemli nokta şurası.
Geleneksel tarımda bir metrekare alanda ekilebilecek soğan sayısı elli adetken bizim sistemde mimari çözümlerle, mimarımızın da harika e, tasarımlarıyla beş yüz adet, bir metrekarede elli yerine bir metrekarede beş yüz adet o görmüş olduğunuz soğanlardan ekebiliyoruz. Bunu arttırmak da mümkün. Ve bin üç yüz metrekare tarım arazisi yerine kırk metrekare herhangi bir kapalı, topraksız, sadece iklimlendirmeyle ve bazı manipülasyonlarla, bilimsel yöntemlerle bu işi yapıyoruz. Ee, ilginç bir noktası daha var. Normalde topraklı tarımda yılda bir kere hasatta ulaşabilirken biz yılda iki hatta üç kere, üç farklı dönemde ürün görmüş olduğunuz yani soğanlardan elinizdeki safranları elde edebiliyoruz. Bir sonraki slayda geçer. Tabii burada da gübre ihtiyacı yok, kimyasal ihtiyacı yok, su ihtiyacı yok, toprak yok, o yok, bu yok. Birçok şey zaten yok oluyor. Yani maliyet olarak da düşündüğünüzde birçok <clears throat> şey bertaraf oluyor. Safranı kimler alıyor? Yani alıcılar kimler? Başta gıda, ilaç, aşağı yukarı bunu ben daha sonra bilim insanı Fatıma Hanım'ı davet edeceğim anlatması için veya sorulara cevap vermesi için. İlaç sektörünün çok ciddi bir e, safran müşterisi. yüz elli etken maddenin dört etken maddesi çok önemli. Burada çok önemli. İlaç sektöründe çok ciddi şekilde kullanılıyor. Tabii ilaç sektörü yüksek verimli ürün peşinde. Yani düşük herhangi bir e, düşük kalitedeki ürünü almaz. Gıda sektörü ilaç, boya, yani ciddi bir boya e, etkisi var safran çiçeklerinin. Kozmetikte kullanıyor, parfüm sektöründe ciddi şekilde kullanılıyor. Kimya ve perakende de tabii gördüğünüz gibi satış ve hani e, şeyde kullanılıyor. Biz dedik ki acaba bir ekosistem yaratsak, bu ekosistem yaratıcısı olan sistem sahibi, sistemin kurucusu e, bir ekosistem yaratsa ve farklı farklı gelir modelleri bundan elde etsek nasıl olur? Bu bir soru. Ee, Burada da farklı gelir çeşitliliğimiz var. Farklı yöntemlerle üretilen safranın satışı. Yani görmüş olduğunuz toptan veya perakende şekilde safran satışı olabilir. Bu ekosistemin fikri şöyle. Acaba biz know-how'ı yaratıp kitler şeklinde know-how ve kitleri evlere, o bahsettiğim dönüştüreceğimiz atıl alanlara dahil edersek ve tarımdan herhangi bir bilgisi olmayan aslında manuellerle evinde, iş yerinde, bir odada, kapalı mekanda bu tarz ekime de dahil olursa biz aslında bir ekosistem yaratmış oluruz. Büyük üretici olan, aynı zamanda know-how'ı küçük üreticileri de burada gördüğünüz ekosistem ortağı dediğimiz kişi veya kuruluşlara da atıl bölgelerini yararlandırmak suretiyle sisteme dahil ederek onlara know-how'ı verip nihai ürettikleri üründe tekrar onlardan satın alma ve e, yine satışını gerçekleştirebileceği.
Doğal olarak burada bir ekosistem ortakları çıkıyor. Biraz daha küçük boyutta ekosistem üyeleri çıkıyor. İşte bunu hobi amaçlı daha küçük alanlarda tarım yapmak isteyen ve ev hanımlarına kadar da gelebileceği bir ekosistem ortaklarından bahsediyoruz veya üyelerinden bahsediyoruz. Gelir sistemleri de bir üretim, normal e, üretim ve satıştan bahsediyoruz burada. Hobi kitleri bahsettiğim gibi proje, proje danışmanlığı, çünkü bu, bu aynı zamanda bir know-how ihracatına da çok uygun. Yani safranı kimler üretiyor? Dünyada en iyi üretenler Kaşmir, İran, İspanya. Türkiye'de de üretiliyor ama kalite olarak ve e, bahsettiğim verimlilik açısından şu anda İspanya bir ön planda gibi geliyor. Biz bu sistemi İspanya'ya bile ihraç edebiliriz. Çünkü onlar hala bu sistemleri bilmiyor, biraz daha uzaklar. E, buradaki e, know-how ihracatı bir gelir e, şeylerinden bir tanesi. Hediyelik eşya, turistik olarak biz bu ekosistemi yaratırsak birçok yerde acaba insanlar gelip ziyaret edip farkındalık, müze gibi, yani bir tarım fabrikası ziyareti e, geliri de elde edebilir miyiz gibi şeyler var. Ee, eğer ki birinci yıl biz bu ekosistemi yaratarak küçük ölçeklerde yılda beş kilogram safran üretimini hedeflersek neye ihtiyacımız var? Burada aşağı yukarı iki milyon beş yüz bin T L gibi bir bütçeye ihtiyacımız var. Burada da beş yüz bin T L ham madde, elinizde görmüş olduğunuz soğanların en kalitelisini ayırarak, ayrıştırarak veya daha önce elde ettiğimiz e, verimliliği yüksek soğanlardan elde etmek için. Üretim maliyetleri, işletme maliyeti aşağı yukarı bir milyon T L, beş kilogram safran üretmek için yılda. E, satış fiyatı bugün normal safranlar, kalitesi verimi düşük olan safranlar seksen bin ile yüz bin T L arasında kilosu e, şu anda, ama bu tarz bir safranı ki bunu çok karışık satıyorlar. Safran aslında üç tane, dört tane farklı ürüne sahip. Yani çiçeği ayrı, safranın özü ayrı, renk veya boya sektörüne gidecek olan kısmı ayrı, kozmetiği ayrı.
Evet, biraz heyecan, evet, hatta bitir bence yavaştan.
Ha, hızlandı. Ha, tamam, bitiriyor.
Heh.
Ee, bu kadar bütçeye ihtiyacımız ama on yıldaki ürettiğimiz aslında e, ekosistem beş bin yüz kilogramlık bir üretim toplam, beş, e, beş yüz on milyon T L'lik toplam ciro, toplam kar iki yüz otuz milyon T L. Ancak o görmüş olduğunuz soğanlar çok önemli bir noktası var. Her sene bizim sistemde bir soğan iki veya üçe katlanıyor. Normalde geleneksel tarımda bir soğan bir soğan olarak devam ederken her sene artan bir soğan da bizim öz sermayemiz olarak e, elimize geçiyor. E, üyelerimiz, e, koloninin üyeleri, e, bunu deneyen insanlar, Fatime Hanım bilim insanımız, bunu denemiş olan e, bilimsel hikayesiyle başlayan. Aras Seddik sanatçımız, işte bu sergiyi gerçekleştiren gördünüz. Ben ve e, mimarımız e, Ali Bey. Teşekkür ederim.
Evet, güzel bir sunumdu.
Süreyi biraz... <laughs>
Evet, biraz açtık ama hızlı hızlı sorularımızı da alırsak harika olur. Ve Fatime Hanım da geldi bu arada.
Evet.
Olayın akademik tarafı sizde sanırım.
Evet.
E, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. E, bir kere ölçeklendirilebilir bir proje olduğunu anlıyorum. E, dolayısıyla böyle modüler büyümeye yatkın. Yine güzel bir ekip var burada. Yani farklı farklı disiplinlerin temsil edildiği hem Ar-Ge tarafı hem bilimsel tarafı hem pazar hem araştırma e, hepsi var. E, dolayısıyla e, güzel bir kompozisyon oluşturmuşsunuz. E, pazarla ilgili çok fazla bilgi alamadık. Yani hangi sektörlerde kullanıldığını biliyoruz ama bu safran tüketimi büyüyor mu? E, ihtiyaç artıyor mu? Türkiye dışında, Türkiye'de nispeten tüketilen bir ürün, üretimin çok düşük olduğunu biliyoruz. İspanya'nın en büyük üreticisi olduğunu biliyoruz dünyada ama yani bunun ihracat potansiyeli nedir? E, bununla ilgili bir fikir alamadık. E, sizin sunumunuzla ilgili benim küçük bir eleştirim olacak eğer kabul ederseniz. Çok fazla yazı var. Yani e, seyirci e, oradaki yazıları mı okusun, sizin mi dinlesin, birbirinize rekabete giriyorsunuz. Kafa karışıklığı yaratıyor. Mümkün olduğu kadar kısa yazılarla sloganvari şeyleri koyarsanız size daha kolay odaklanırız. Çünkü siz enerji noktasısınız, merkezsiniz. Biz size bakalım. Konuyu daha iyi anlayalım. Ondan sonra e, bir de şeyi merak ediyorum. Burada e, bitkilerin döllenmesini nasıl sağlıyorsunuz? İçeri arı falan mı salıyorsunuz? Nasıl, nasıl çalışıyor? Onu merak ettim. Çok teşekkürler.
Onu e, teşekkür ederim. E, cevap verebilir miyim? Şimdi dediğiniz gibi evet, e, şeyle ilgili, pazarla ilgili aslında şöyle bir sorun var. Geleneksel tarımla e, üretim yapan e, şu anda sistem yok olmak üzere. İklim değişikliğinden dolayı ve bu şu anda hala hazırdaki hacmi bile birilerinin alternatif olarak sunması lazım pazara. Öyle bir durumu var. Bilimsel kısmıyla ilgili e, çok bir şey söylemek istemiyorum ama ufak bir şey ekleme yapmak istiyorum. Aslında biz başka dünyaya gideceğiz dediğim şey, biz neden bahsediyoruz burada biliyor musunuz? Aslında e, uzayda tarım. Uzayda tarım böyle başlıyor. Biz bunu yeryüzünde deneyimleyerek uzaydaki tarım tamamen bu sistem üzerinde gidiyor. E, hayalimiz de bu. E, önce yeryüzünde bunu ölçeklendirerek bir araya getirmek ama bu aslında uzaydaki tarımın başlangıç noktası. Bunu da eklemek istedim. Bilimsel kısmı ile ilgili de dilerseniz. E...
Yani dediğiniz gibi aslında dünyada daha çok baharat olarak kullanıldığı düşünülüyor ama ilaç sektöründe e, yoğun bir şekilde kullanılıyor. Yaklaşık yüz elli farklı kimyasal var bunun içinde ve dördü biyoaktif kimyasal olarak kullanılıyor ilaç sektöründe. Bunlar antidepresanlarda, nörodejeneratif hastalıklarda, kalp hastalıklarda çoğunlukla kullanılıyor. Ve ben ilk sene yüz kiloyla başladığımda e, Almanya'daki ilaç firmasından talep geldi. Çünkü akredite e, laboratuvarlarda bunları sonuçlandırıyorsunuz. Deney için test, teste gönderiyorsunuz. Ve ilk sene yüz kiloyla başladığım halde, elimde ez, en az bir ürün olduğu halde beni buldular ve onu hani, talip olduğunu söylediler. Dolayısıyla hani bunun her türlü talibi bulunur, merak etmeyin yani. <laughs> Şeyle ilgili de dediğinizde aslında safran soğanı kısır. Yani med-, insan medeniyeti tarihi boyunca insanların kısırlaştırdığı ilk ürün olarak. Yani burada döllenme söz konusu değil, annelerden kızlar meydana geliyor. Erkek söz konusu değil. <laughs>
Bir tehdit de var galiba bize karşı.
Yok, öyle demek istemedim canım.
Bize de acıyın.
<laughs>
<laughs>
Ben, ben
Yani aslında şey, hem erkek hem kadın dişi organelleri var ama erkek kısmı zaman içerisinde insanın biraz müdahale etmesiyle ortadan kalkmış ne yazık ki. Yani o sarı kısmı erkek organları ama pek işe yaramıyor ne yazık ki bu hususta. <laughs>
evet. Ben de çok teşekkür ederim. Tabii o kadar iddialı bir şeyle çıktınız ki e, sunuma. Esasında çok sorun var ama e, uzatmayacağım. Sadece aşamadığım ilk temel soruyu ve Fatima Hanım'a olacak sorum. E, şimdi e, siz sunumdan gördüğüm kadarıyla hani aklıma bir anda Mars'ta ilk insan kolonisi, o filmlerde gördüğümüz e, laboratuvarlar geldi aklıma. İnsanlığın çok uğraştığı bir konu. Siz ve bu çok birçok projede duyuyorum bu konuda. Siz neyi farklı yaptınız da e, bu kadar, yoksa yapılan bir şeyin yeni bir pazarlama e, yolu mu buldunuz, yoksa yeni bir üretim şekli mi buldunuz? O çok net değil. Onu ben rica edeyim. E, başarılar dilerim ayrıca.
Teşekkür ederim. İzniniz olursa cevap vereyim. Aslında bu yeni üretim şekli. Bunun patentini geçen sene başvurduktan sonra bunu public olarak herkese göstermeyi amaçladık ve sanatçıların desteğiyle, yardımıyla herkesin ilgisini çekebilecek bir seviyeye ulaştırdık. Bunu e, patentini başvurduk, yeni bir ürün tamamen. Ve dediğiniz gibi aslında bu ben e, çalışırken, postdoc yaparken bir e, uzay enstitüsünün talebi doğrultusunda, yani hani uzayda hangi bitkileri yetiştirebiliriz şeklinde başladı ve o soru doğrultusunda ben çok bitkiyi tarayarak ve bir hediyeyle o devamında böyle rastlantısal bir şekilde gelişti proje. Tamamen yeni bir fikirde. Yani dediğiniz gibi toprak yok ve su da yüzde doksana kadar az bir şekilde kullanılıyor.
Bir de gübresiz nasıl yapıyorsunuz onu? E, yani sonuç olarak azota ihtiyacı var en azından.
Ee, onu tamamen biyolojik bir şekilde temin ediyoruz. Yani dediğimiz gibi burada herhangi kimyasal sentetik bir madde yok. Hepsini biyolojik materyallerle yapıyoruz. Ya biliyorsunuz çünkü mikroorganizmalar da azot dediğiniz gibi fikse edebiliyor. Onları da o şekilde temin ediyoruz.
Ben bir ilave yapabilir miyim? Yok, yok. Belki bu soruyu çok net cevap verecek, akıllarda doğacak ilk soru şudur. Bildiğimiz dikey tarım yöntemlerinde kullanılan hidroponik veya aeroponik sistemler bu ikisi de değil. Yani su yok. Hidroponik diye, diye bir şey. Evet, bu tamamıyla yeni bir e, sistem. Aynı zamanda bu yeni bir buluş. Yani Fatima'nın bahsettiği gibi buluştan bahsediyoruz.
Evet, evet ben de orayı soracağım. Fatih Bey, o yüzden heyecanla dinledim. Hatta bize çok fazla bu e, dikey tarım projesi geliyor. Sizle ilgili bir soru sordum ama cevap yetişmiyor belli ki acaba hani. Ama buradan cevap geldi. Sizin buradaki alameti farikanız, ürettiğiniz o makinede mı? O mu patentli?
Yok. E, S O P, teknik, protokol. Protokol olan patenti, üretim metodu.
Üretim metodu.
Üretim metodu.
Aha.
Yani şeyde değil, o dolabınızda değil diyeyim yani ürettiğiniz dolap.
Yok, o dolap sadece herkesin ilgisini çekebilmek için. Çünkü biliyorsunuz sanat dediğimizde aslında takipçi sayısı az, yani hani Duyurabileceğiniz kişi sayısı az. Ee, şey, e, özür dilerim, bilim dediğimizde yani onu biraz insanlara duyurmak, duyurmak zor oluyor. Biz sanatla birleştirerek onu hani daha çok faz-, farklı kitlelere hitap etmek adına ve onların dikkatini çekebilmek için bu-, böyle bir şey yaptık.
Hı. Yani o dolabın içinde bir iklimlendirme yok yani, öyle mi anlıyorum?
Var.
Ha, tamam.
O protokol doğrultusunda da iklimlendirme nerede olursa olsun, yani kapalı atil alanlarda dediği yerlerde bütün, e, o iklimlendirmeyi o sistemle yapabiliyoruz. Yani protokole dayanarak onu uyguladığımızda herhangi bir yerde yapabiliyoruz. Yani o bu özel dolabın adı sadece ilgi çekmek yani.
Anladım.
Ve bunu küçük bir anda taşınabilir bir proje şeklinde hani her yere götürebilmek.
Fuat Bey şimdi iyi bilir. Benden bir white card geldi Fatime Hanım'a. Toplantı sonrası e, bir görüşme istiyor olacağız biz A olarak.
E, hadi bakalım. Süper.
Benim sorum şu, yani herhangi bir metotla yapılan bir tarımsal üretimde bir takım hastalık riskleri ya da kontaminasyon, çapraz bulaşma vesaire olur. Siz bunları nasıl elimine etmeyi düşünüyorsunuz? Ben safranla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hani onun için hangi şeylere açıktır, değildir. Burada bir oran var mıdır? Yani şu kadarlık bir ürün telef olur, şu kadarlık üründe şu gözlemlenir gibi bütçelediğiniz bir şey var mı?
Bütçe kısmını aslında Ali Bey'e ileteceğim ama şöyle bir durum var. Bilimsel kısmında aslında safran soğanlarında da değişik hastalıklar var. Ama dediğiniz gibi biz onları ön tarama yaparak sağlıklı olanları odaya alıyoruz ya da kapalı alana alıyoruz. Sağlıksız olanları da biz herhangi bir şekilde elimine etmiyoruz. Elinizdeki küçük soğanlar aslında hastalıklı olan ve toprağa ekilmiş olsaydı e, bir seneden sonra elimine olacak, yani yok olacak soğanlardı. Biz onları bile çoğaltıyoruz. Hani onları, onları hani odaya götürmüyoruz. Dediğiniz gibi cross contamination olmasın ya da benzeri hastalıklar, bulaş, bulaşlar olmasın diye. Ama onları da atmıyoruz. Onları bir sonraki senelere değerlendirmek üzere böyle <laughs> yetiştirerek küçük küçük soğanlar elde ederek daha sonra bunları büyütüp daha e, güzel kilolu kızlar elde ederek onları odaya aktarmayı düşünüyoruz.
Koloni N projesini dinledik. Ali Bey ve Fatime Hanım gerçekten çok çok iyi bir projeydi. E, bence bayağı da bir hatta e, yarı yolda bir e, yatırımcı görüşmesi teklifi de e, aldınız. Başarılar diliyorum size. Alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.